Sizce bu bina yıkılsa ne tarafa devrilir? Sağ dediyseniz yanıldınız. Evet, maalesef bu bina 6 Şubat 2023 depreminde gerçekten yıkıldı ve devrildiği yön sol taraf oldu. Burası Kahramanmaraş'taki Ezgi Apartmanı. Geçen yıl Haziran'da Ezgi Apartmanı ile ilgili bir mesaj aldık. Depremde yıkılan bir binanın anatomisi adlı videomuzu izleyen Nurgül Göksu, benzer bir çalışmayı Ezgi Apartmanı içinde yapıp yapamayacağımızı soruyordu. Bu bina Nurgül Göksu'nun oğlu Ahmet Can Zabun, gelini Nesibe Zabun ve 6 aylık torunu Asude Zabun dahil 35 kişinin ölümüne yol açtı.
Onlar yaşamıyor, geriye kalanlar da pek yaşıyor sayılmaz. İnsan evladını kaybetmesi, bir tane değil bir de üç tane evladını kaybetmesi gerçekten zor bir durum. Ölen öldüğüyle kalmasın dedi. Unutup bir kenara çekilip otursa mıydık?
Nurgül Göksu, Ezgi Apartmanı'nın yıkılma sebebinin ortaya çıkarılması için yaklaşık bir yıldır uğraşıyor. Mücadelesi 12 gün boyunca enkazdan delil toplamakla başladı.
Ben çocuğumu kaybettiğim yerde bu kadar delilleri bulmaya çalıştım. Elbette ki bunları benim yapmam gerekmiyordu ama ben de yapmasaydım demek ki hiçbir şey bulamayacaktık. Böyle kalacaktık. Şimdi tüm 11 ilde yıkılan binaların delil yetersizliğinden dosyalar kapatılıyor.
Bu süreçte soruşturmanın gidişatını değiştiren kilit deliller de topladı. Kendisi gibi adalet arayan depremzede yakınlarının sesini duyurmak için tüm imkanları kullanıyor.
Bir insanın oturduğu evin altından kolonu, kirişi kesip de öldürmekle kafasına silah dayayıp da öldürmenin aynı şey olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle aynı şey. Evet. Aynı şey.
Sosyal medya çığırtkanı diyorlar benim için. İyi ki sosyal medya çığırtkanı olmuşum ben. Ben böyle olmasaydım bu dosya bu durumda olabilir miydi acaba?
Ezgi Apartmanı iddianamesi 9 ayda hazırlandı ve Kasım 2023'te kabul edildi.
Bunların tamamını insanlık için yapıyorum. Gereken cezayı alırlarsa belki Ezgi Apartmanı adı altında bundan sonra böyle şeyler yapılmaz diye ümit ediyorum yani. Bir örnek teşkil etsin diye mücadele ediyorum.
Biz de iddianameyi inceledik, binanın geçirdiği değişimleri anlamak için tanıklarla ve uzmanlarla konuştuk. Savcılığın hazırlattığı bilirkişi raporuna dayanarak binayı yeniden modelledik. İşte tüm bu belge, video ve fotoğraflarla Ezgi Apartmanı'nın neden yıkılmış olabileceği sorusuna yanıt arayacağız. Başlıyoruz. Kahramanmaraş 6 Şubat 2023 depremlerinden en çok etkilenen şehirlerden biri. En çok yıkım şehrin merkezindeki çarşı bölgesinde yaşandı. Ezgi Apartmanı ise 12 Şubat Belediyesi sınırlarındaki Alparslan Türkeş Bulvarı'nda yer alıyordu. Aslında burası depremde çok az yıkımın olduğu bir bölge. Depremin ertesi günü apartmanın önünde çekilen bir video neden sadece bu binanın yıkıldığını sorguluyor.
Bütün evler ayakta. Sadece Bizim evimiz, Ezgi Apartmanı yıkıldı burada.
Bu da Ezgi Apartmanı'na ulaşan ilk arama kurtarma ekiplerinin videosu. 9. dakikada bir anlık görünen komşu bina dikkat çekiyor. Camları bile çatlamamış. Bu bina Firuze Apartmanı. Komşusu Ezgi Apartmanı üstüne çöküp zarar gördüğü için aylar sonra mecburen kontrollü olarak yıkıldı. Ezgi Apartmanı'na geri dönelim. Bu video binanın yıkılmadan önceki son görüntüsü. Şimdi binanın geçirdiği değişime bir bakalım. Google sokak görünümünü kullanacağız. Deprem öncesi bu en güncel fotoğrafta ana cephesinin giriş katında asma katlı bir dükkan, onun üzerinde 8 kat ve bir de yarım çatı katı var. 2015'teki fotoğrafıyla 2018'deki fotoğrafı birbirinden farklı. Belli ki zemin katındaki işletme bir tadilat geçirmiş. Buna sonra geleceğiz ama önce bazı temel soruların yanıtlanması lazım. Ezgi Apartmanı'nın resmi bilirkişi raporu binayı 3 bölümde inceliyor. Proje, inşaat ve inşaat sonrası. Biz de öyle yapacağız. Türkiye'de her binanın depreme dayanıklılığı yapı ruhsat tarihine göre değerlendiriliyor. Ezgi Apartmanı'nın yapı ruhsatı 30 Ekim 1996'ya ait. Demek ki bu bina o tarihten önce çıkan son mevzuata göre tasarlanmış. Yani 1975 yönetmeliği. Dolayısıyla bilirkişinin binayı kontrol ederken temel alacağı yönetmelik de bu. Uzmanlara göre 1975 yönetmeliği dönemin bilgisine, hesaplama yöntemlerine uygundu ve ihtiyacı karşılıyordu.
Bu gördüğünüz afet bölgelerinde yapılacak yapılar hakkında yönetmelik 1975 tarihli yönetmeliğin orijinalidir. Artık günümüzde herkesin bildiği Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği diye kısalttığımız 2018 tarihli yönetmeliği görüyorsunuz. Hacim olarak tabii oldukça kapsamlı hale gelmiş. Şimdi şuradan buraya basit olan yanlıştır diye düşünmememiz gerekiyor. Ben şunu söylerim. 1975 tarihli yönetmeliğe uygun bir şekilde yapılmış olsa bu binalar hasar görür görmez diyemem. Depremselliği çok yüksek bir bölgede. Ama ben yıkılacağına inanmıyorum.
Binaların doğru temeller üzerine inşa edilmesi için mühendisler ilk önce zemin etüdü yapmak zorunda ve belediyeler bu etüt olmadan projeye onay vermiyor. Ezgi Apartmanı'nın bilirkişi raporuna göre bu binanın zemin etüdüne dair bir kayıt bulunamadı. Ancak rapor zeminden kaynaklı bir yıkılma ihtimalinin çok düşük olduğunu söylüyor.
Parselde yapılan incelemeler sonucunda yeraltı su seviyesinin çok yüksek bir seviyede olmadığı, sıvılaşmanın beklenmediği gibi değerlendirmeler yapılmış. Keza yıkıntı fotoğrafları da zeminden kaynaklı bir göçmenin olmadığını bize gösteriyor. Hemen yanındaki veya caddenin hemen karşısındaki bloklarda herhangi bir yıkılmanın olmaması da bunu destekleyen bir unsur olarak değerlendirebiliriz.
Rapora göre binanın projesindeki donatı detayları yetersiz. Donatılar betonarme yapılardaki betonun içine konulan uzun yuvarlak çubuk şeklindeki inşaat demirlerine verilen isim.
Şimdi yapı projelerini denetleyen bir birim var. Bir binayı yapmaya başladığınız zaman mimari projesi ve akabinde hazırlanması gereken statik Betonarme projeye ait çizimler ve hesaplar, elektrik ve sıhhi tesisat projeleri belediyenin proje kontrol birimine iletilir, onay alırlar. Eğer onaylanmayacak bir durum varsa proje tabii ki revize edilir ama yani ruhsatı alınmış, inşası tamamlanmış bu binada bu aşamanın geçtiğini görüyoruz.
Dolayısıyla bilirkişi proje aşamasındaki eksiklerden hem projenin statik sorumlusunu hem de belediyenin yapı ruhsatlarında proje kontrollerini yapmakla yükümlü kişileri sorumlu tutuyor. Bilirkişiye göre binanın projesi dönemin deprem yönetmeliğine tam olarak uygun tasarlanmamış olabilir. Peki bina bu projeye uygun olarak inşa edildi mi? Karadeniz Teknik Üniversitesi mühendisleri binanın mimari ve statik projelerine göre Ezgi Apartmanı'nı modellediler. Biz de yine bu projelerden yola çıkarak benzer bir model ürettik. Peki bu model depremde yıkılmadan önce gördüğümüz binaya benziyor mu? Yıkılmadan önceki fotoğraflarıyla karşılaştırdığımızda projede yer almadığı halde çatıya eklenmiş bir yapı görünüyor. Bilirkişilerin dikkat çektiği bir fark daha var. Projede yan cephede yer alan perde duvar inşaat sonrası binada farklı görünüme sahip. En başta mı uygun şekilde yapılmadı yoksa perde duvar olması gereken yere kapı ve pencere sonradan mı açıldı henüz bilinmiyor. Gelelim malzemeye. Bilirkişi enkazdan toplanan örselenmemiş beton donatı ve etriye örneklerini de inceledi. Laboratuvar analizleri bunların projeye uygun olmadığını ortaya koydu. İnşaatta kullanılan bazı malzemeler ve hatta bazı işçilikler yeterince kaliteli değil.
Projesinde betonarme taşıyıcı sistem elemanı olan kolon, kiriş ve perdelerde boyuna donatıların nervürlü donatılar, enine donatıların yani etriyelerin ise düz yüzeyli donatılardan yapıldığını anlıyoruz. Bilirkişi heyeti teslim edilen görseller ve videolarla birlikte yaptığı çalışmada şu sonuca varıyor. Çoğunlukla uymakla birlikte kolonlarda, perdelerde ve yer yer kirişlerde bazı boyuna donatıların yerinde nervürlü değil, düz yüzeyli olarak kullanılmış olduğu sonucuna varılıyor.
Peki bilirkişi raporuna göre binanın beton kalitesi nasıl acaba?
Binanın mevcut beton dayanımı 1975 deprem yönetmeliğine göre bir nebze düşük. Ama beton kötü, yandaki binada da kötü çok muhtemelen. Yani ayakta duran diğer binalara da baksanız çok farklı bir beton sınıfı görmeyebilirsiniz. Tek sebep betonun kötü olması olamıyor.
Rapora göre binanın göçmesine yol açan sebeplerden bir diğeri de donatı işçiliğindeki yer yer eksiklikler olabilir. Yapım aşamasındaki bu yetersizlikleri tespit eden rapor, yapım sorumlusu müteahhiti, teknik sorumluyu ve belediyeden inşaatı kontrol etmesi gereken kişileri sorumlu tutuyor. Bu binanın proje ve yapım aşaması ile ilgili bilirkişi tarafından yapılan tespitler bu şekilde. Ancak birçok bina inşa edildikten sonra da değişikliklere uğruyor. Daha henüz arama kurtarma çalışmaları devam ederken binanın zemin katındaki tadilatlar gündeme gelmişti.
Bir de şu var.
Bilmiyorum ne kadar doğru ama bölgedeki insanlar buranın alt katının bir pastane olduğunu söylüyorlar. Ve pastanenin işletim esnasında kolonların kesildiğini söylüyorlar.
Çocuklarımın çıkmasını beklerken, enkazın oradayken daha etraftaki insanlar, o çevrenin insanları, çünkü ben yani hani Maraşlıyım ama Maraş'ta oturmuyordum. O çevrenin insanları hep geliyordu, dediler ki ne abla burada kolon kesilmiş, haberin var mı? Yani bak burada bunlar kolon kesti, büyük bir kapsamlı tadilat yaptı dediler.
Nurgül Göksu cenazeleri kaldırdıktan sonra bir süreliğine İstanbul'a döndü. Birkaç hafta sonra Kahramanmaraş'a geri gidip suç duyurusunda bulundu.
7 Mart'ta yola çıktım. 7 veya 8 Mart'ta suç duyurusunda bulundum. Hem müteahhit hem alttaki bulunan iş yeri ve kamu personelleri için suç duyurusunda bulunmuştum. Daha ilk suç duyurusunda bulundum, dilekçem öyle. Suç duyurusunda bulunduktan sonra enkazın oraya gittim.
Bu videoyu çekiyorum. Bunlar böyle sabit kalsın diye. Enkazın oradayım.
Savcıya da dosyaya eklettirdik zaten. Yani ben geceleri ağladım, gözyaşı döktüysem gündüz gittim o enkazda. Toplamda 12 gün boyunca enkazın başında delil nöbeti. Annem, babam, ben. Bir delil buluyoruz, hemen çağırıyoruz. Gelin tutanak tutulsun çünkü savcılık tutanak tutulması gerekiyor. Sabah saat 7'de 6.30-7 gibi gidiyorduk enkazın oraya. Akşam saat 8'e kadar kepçeciler gidiyor, biz etrafı toparlıyoruz. Mesela asansörün parçasını bulduk ya, onların üstünü kapatıyoruz ki kimse oradaki parçaları götürmesinler diye. Sen elektrik sistemi döşemişsin, gider sistemi döşemişsin. Şurada, şunu da göstereyim. Bunu nasıl bilmezsin sen? Veya biliyorsanız neden bir yetkiliye söylemediniz? Birçok kez sordum ama bir kez daha sorayım. 2017'de ruhsatsız, kaçak bir şekilde bu kapsamlı tadilat nasıl görmezden gelindi? Bunu çok merak ediyorum.
Nurgül Göksu zemin kattaki işletmenin 2017'de yaptığı tadilattan söz ediyor. Eylül 2021 tarihli bu dilekçedeki imzalar 1,5 yıl sonra 6 Şubat'ta hayatını kaybeden Ezgi Apartmanı sakinlerine ait. Apartman sakinleri bir doğalgaz şirketinin uyarısı üzerine belediyeden bu tadilatın binaya zarar verip vermediğini kontrol etmesini istedi. Hatta rica üzerine tanıdık bir inşaat mühendisinin o dönem çektiği bu fotoğrafları da belediyeye sundular. 35 gün sonra belediyenin İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nden gelen cevapta mimari projeye aykırı bir duruma rastlanılmadı yazıyordu.
Halbuki burada aslında yönetimin sormuş olduğu, apartman yöneticisinin sormuş olduğu soru zannediyorum taşıyıcı sistem hasarlarına yönelikti. Taşıyıcı sisteme dair herhangi bir yorum bulunmamakta.
Yani bu insanlar demek istemişler ki bizi öldürecekler. Gelip bir bakın, bu insanlar bizi öldürecekler demişler. Yardım talep etmişler. Ben bir yıldan bu yana soruyorum. Bakarak mı bu cevabı verdiniz yoksa hiç görmeden mi bu cevabı verdiniz? Bu şikayet dilekçesini görmezden gelen kamu personeli de bu insanların ölümüne sebep olmuş mudur?
İddianame bu tadilatları izinsiz ve projesiz olarak nitelendiriyor. Dosyalardaki belgeler ve tanık ifadelerine göre projedeki iki dükkan birleştirildi ve görevli dairesi de pastanenin mutfağına eklendi.
Bilirkişiye teslim edilenler arasında tadilattan sonra çekilen videolar da var. Örneğin bu videoda projesiz ve izinsiz bir şekilde asma kata eklenen servis asansörü görülebiliyor. Yıkım öncesi çekilen bu fotoğrafta da döşemenin ve donatıların kesildiği anlaşılıyor.
Tabliyi kesmişler, yük asansörü yapmışlar. Onun motorunu, kabinini, hatta düğmesini dahi buldum, fotoğrafladım, videoladım. Yine savcılığı çağırdık, tutanak tutuldu.
Ayrıca mutfak havalandırmaları için bazı perde duvarların kesildiği, delik ve boşluklar açıldığı tespit edildi.
Bilirkişi raporundan anladığımız şu, yani 50 santim çapında delikler var. Çok ciddi yarıklar var. Maalesef tabii zemin kat en kritik kattır bizim için. Ne için? Yatay deprem yükleri gibi yükler etkisi altında. Perdelerin zaten en önemli fonksiyonu deprem gibi yatay yükleri karşılamaktır. Sonrasında tabii ki kolonlar ve elbette ki taşıyıcı sistemin diğer bir unsuru olan kirişler gelir. Taşıyıcı sistem bir bütündür. Bir parçasını değiştirmeniz bir şey olmaz diye bir şey değil. Olur.
Zemin katla asma kat arasındaki kolonun kesildiği, Kolonlarının kesildiği.
Ve dükkanı genişlettiği kolon burası.
40 santimetre çapında kolon kesildiğini tespit.
Bir de kamuoyunda çokça konuşulan kolon kesme mevzusu var. Buna da açıklık getirelim. Bilirkişi raporu mimari projede yer almayan ama statik projede yer alan kolonun ve donatılarının kesildiğini belirtiyor. Nurgül Göksu'nun enkazda bulduğu fiziksel kanıtlar tadilatta yapılan izinsiz değişikliklerin dosyaya eklenmesinde kilit rol oynadı. Bilirkişi raporu Ezgi Apartmanı'nın birçok sebebin bir araya gelmesiyle yıkıldığını değerlendiriyor.
Bir veya birkaç kusurun bir araya gelmesi sonucunda betonarme binalar göçme düzeyinde hasar görebiliyor. Ezgi Apartmanı'na baktığınız zaman tek bir perdede bir delik yok. Yani bir sürü yerde açılmış, perdelerde açılmış, kirişlerde açılmış, tesisat geçişleri, baca geçişleri gibi boşluklar var. Döşemelerin farklı noktalardaki döşemelerde açılan irili ufaklı kesmeler, boşluklar var. Sonuç, düşük beton dayanımı, sonradan yapılan müdahaleler gibi unsurlar bir araya geldiği için ne yazık ki bu can kayıplarıyla karşılaştığımız bir yıkım söz konusu oldu diye değerlendiriyorum Ezgi Apartmanı'nda.
Karadeniz Teknik Üniversitesi Bilirkişi raporu, tadilatlardan sorumlu kişilerle yapı kullanım belgesi düzenlemeden önce binayı kontrol etmekle görevli kamu yetkililerini sorumlu olarak belirledi.
Bu verdiğim mücadele, çıkacak olan karar bu insanların bunları yapmasına, sadece Ezgi Apartmanı içinde söylemiyorum, bundan sonraki olacaklar içinde bunları yapmasına umarım engel olur.
İstanbul depremi de geliyor yani. İstanbul'da ne kadar hasarlı, ne kadar kusurlu bina var. Yani bunun gibi böyle insanların şikayet dilekçesi verip de görmezden gelinildiğini düşünür müsünüz bir? Yani onun için verdiğim mücadele Ezgi Apartmanı'nda bu anne adalet aradı bir yıldan bu yana. Mücadele verdi. Umarım adalet yerini bulur.
Ezgi Apartmanı davası deprem sonrası adalet arayanlar için tek örnek değil. Hukuk mücadelesi veren yüzlerce depremzede ve depremzede yakını da kendi davalarında yıkımların sorumlularının bulunmasını ve caydırıcı cezaların çıkmasını bekliyor. Kendi yaşadıklarını bir daha kimsenin yaşamamasını, depremlerde binalar yüzünden kimsenin ölmemesini istiyorlar.